Selamlar dostlar, yeni bir videoyla buradayım. Bu videomda başta da gördüğünüz gibi şifresiz, sınırsız ve bedava bir şekilde takipçi, beğen, hatta görüntüleme alabileceğiniz iki tane site göstereceğim dostlarım. Bu gösterdiğim siteler sayesinde her gün takipçi alabileceksiniz bedava ve şifresiz bir şekilde. Şimdi dostlar, sitelere geçmeden önce küçük bir isteğim var sizlerden. Eğer bunun gibi videolar istiyorsanız bir aboneyi ve beğeniyi çok görmezseniz sevinirim. Beğen atmak biliyorsunuz bedava dostlarım. Şimdi fazla uzatmadan direktmen ilk siteyle başlayalım. Açıklama kısmında iki siteyle linkini bırakacağım. Sitemiz bu dostlarım. Bir önceki videomda bu siteyi tanıtmıştım ama görmeyenler için bir daha tanıtmak istedim. Göstermek istedim dostlarım. Siteye geldikten sonra 3 çizgiye tıklayıp buradan free kısmına tıklayacağız gördüğünüz gibi. Evet, burası bedava kısmı dostlar. Buradan isterseniz Türkçe'ye çevirip daha iyi anlamak için. Buradan dostlar ücretsiz beğenler alabileceksiniz. Ücretsiz takipçi Instagram için. Burada TT için uygulama var. Bunu bilmiyorum. Takipçi, beğen falan. Ve burada Telegram aboneler var. İşte bunlar hepsi ücretsiz. Bizim için önemli olan dostlar Instagram takipçi. Buna tıklayacağız. Sadece dostlarım Instagram profil resminizi buraya yapıştıracağız. Şifreye falan gerek yok. İsterseniz burada okuyabilirsiniz. Instagram profilinize bir bağlantı sağlayın ve 5 dakika içinde ücretsiz olarak yeni takipçiler kazanın diyor dostlarım. Yani arkadaşlar her 5 dakikada bir hesabınıza 7 tane takipçi atabilirsiniz. Tabi 5 dakika sayfada beklemeniz gerekiyor. Şimdi nasıl olacağını zaten size göstereceğim. İlk önce Instagram profilinizi nasıl bağlantısını kopyalayacağız onu da söyleyeyim. 3 çizgiye tıklayıp buradan QR kodu diyeceksiniz. Buradan dostlar paylaş kısmı var. Ve buradan Instagram profil bağlantısını kopyalamanız gerekiyor. Burada olması gerekiyor. Eğer bulamadınız diyelim. Fake hesabınız varsa, kesin herkesin fake hesabı vardır. Fake hesaba girip aramalar kısmına kendi resmi hesabımızı bulacağız dostlarım. Mesela bunu diyelim. Ve buradan 3 noktaya tıklayıp kolay bir şekilde profil bağlantısını kopyalayabilirsiniz. Evet, diyelim bağlantısını kopyaladık ve buraya gelip yapıştıracağız dostlarım. Buradan ben robot değilim diyeceksiniz. Burada dostlar hasta olduğum için sesim biraz kötü gelebilir. Kusura bakmayınız. Ve buradan aşağı inip elde etmek deyin ve bu kadar dostlarım.
Evet, bitti. Şimdi 5 dakika sonra takipçi gelecek. 5 tane ya da 7 tane takipçi gelecek. Şimdi dostlarım bak burada dakika var. 4 dakika beklerseniz, 5 dakika beklerseniz bir daha sipariş verebilirsiniz. Ama sayfayı kapatırsanız 1 saat sonra tekrar gelin diyor. Burada da okuduğunuz gibi bu sayfada kalırken 5 dakika bekleyin ve tekrar sipariş vereceksiniz diyor. Beklemek istemiyorsan 1 saat sonra gel diyor. Yani umarım anlamışsınızdır. 5 dakika beklerseniz bir daha sipariş verebilirsiniz. Şimdi dostlar 2 dakikada 3 dakika bekledikten sonra takipçiler geliyor zaten. Buradan isterseniz ben taratayım. Takipçilerin gelmesini bekleyelim. Evet, yaklaşık 2 dakika sonra takipçiler geldi dostlarım. Evet, gördüğünüz gibi takipçiler geldi. 5 tane geldi. Sizde 7 tane gelebilir. Şimdi dostlar dediğim gibi 3 dakika 40 saniye bekledikten sonra bir daha sipariş verebilirsiniz. İsterseniz beğen nasıl alınır onu da söyleyeyim. Buradan beğen kısmına geleceğiz. Yine sadece beğenilmesini istediğiniz postun linkini buraya yapıştıracaksınız. Buradan Instagram'a gelip istediğiniz herhangi bir tane fotoğrafı bağlantısını kopyalayın dostlarım. Evet, kopyaladık. Buraya gelip yapıştıracağız. Ben robot değilim diyeceksiniz dostlarım. Burada düşüş olmaz. Yani düşüş olsa bile 2 tane ya da 1 tane düşüş olur. Onu da söyleyeyim. Bakın dostlar, burada bekleyeceksiniz 5 dakika. Dediğim gibi her 5 dakikada bir yeni sipariş verebilirsiniz. Şimdi dostlar ben bunun dolmasını bekleyeyim. Evet, doldu dostlarım. Buradan elde etmek deyin. Ve bitti. Şimdi dostlar beğeniler gelecek zaten. Yine süre 5 dakika oldu. Buradan gelip bekleyeceğiz. Evet dostlar, biraz bekledikten sonra beğenler geldi. Gördüğünüz gibi 3 dakika önce beğenler geldi dostlarım. 3 dakika önce gördüğünüz gibi.
Beğen burada 702'di. Tarttıktan sonra 710 tane beğen oldu dostlarım. Şimdi isterseniz ikinci siteye geçelim. İkinci site bundan daha iyi. Tabi size göre daha iyi olabilir. Buradan dostlar yine açıklama kısmında linkini bırakacağım. Evet, bu sitemizde bu şekilde dostlarım. Şimdi burada takipçi bölümü var. İsterseniz siteyi Türkçe'ye çevirelim. Evet, ücretsiz, şifresiz takipçi diyor. Buradan dostlar ücretsiz takipçi bölümüne tıklayacağız. Sadece Instagram kullanıcı adımızı yazacağız dostlarım. Burada hesabınız gizli olmayacak. Her videoda söylemiyorum ama zaten çoğunuz biliyordur. Hesabınız gizliyse takipçiye gelmez. Buradan Instagram kullanıcı adımızı yazalım dostlarım. Her 2 saatte bir hesabımıza 10 tane takipçi atabilirsiniz dostlarım. Buradan takipçi gönder diyeceğiz. Ben robot değilim kısmını halledelim. Evet, bu kadar dostlarım. Gördüğünüz gibi başarılı. Krediler sıfırlandı. Bu her 2 saatte dediğim gibi 10 tane kredi geliyor. Yeniden hesabımıza takipçi atabilirsiniz ya da başka hesaba, fark etmez. Buradan isterseniz beğen de alalım. Buradan çıkalım dostlarım. Evet, siteye bir daha girelim. Burada beğen kısmı var dediğim gibi. Kırmızı şeye tıklayınız. Buradan yine beğenilmesini istediğiniz postun linkini buraya yapıştıracağız. Bunu zaten bir daha beğen atmayalım. Başkasına beğen atalım. Evet, buna bağlantısını kopyaladık. İstediğiniz fotoğrafı beğen atabilirsiniz. Fotoğrafa fark etmez. Ve buradan yolla send diyeceğiz. Tamam, bu kadar dostlarım. Krediler yine sıfırlandı. Her 2 saatte bir krediler yenileniyor gördüğünüz gibi. Burada görüntüleme de var. Görüntülemeyi göstermeyeceğim. Zaten siz yaparsanız gösterdiğim gibi. Evet, videonun fazla uzun sürmesini istemiyorum dostlarım. Video zaten uzun sürdü. Zaten 10 dakika ya da 1 saate gelir. Başka videolarda görüşürüz dostlarım.